Selamlar dostlar. Bugün sizlere Creatures of Sonaria'da Shararook olarak hayatta kalamayacağız. Çünkü bir şahıs şu an içinden geçmeye çalışıyor. Tuzaklarımı al. Aa, ne oldu lan? Ha, neyse arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlere Shararook'la hayatta kalmaya çalışacağız. Shararook kendisi görev yaratığı, büyük, e, etçi ve arazi. E, görev ödülü arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi. Şurada. Şu ortadaki görev kanlı ayda beş yaratığı öldürme görevi. Diğerlerini bilmiyorum. Şu büyük ihtimal mesafe görevidir. E şu kadar mesafe gitme şeysidir. Şunu da bilmiyorum artık. Evet yani. Arkadaşlar kendisi hem görünmez olabiliyor. Hem yapışkan tuzağı var. Hem de zehirli tuzağı var. Şu zehirli ve yapışkan tuzaklar nedeniyle çok fazla, çok popüler bir şey. Arkadaşlar görüyorsunuz ikisi de burada. Zehir zaten adı üstünde zehir veriyor. Şu an gelemiyorum ama bu tuzaklar sonsuza kadar duruyor. Zehir olan zehir veriyor, yapışkan tuzakta uçmayı falan engelliyor ve yavaşlatıyor sizi o şekilde. Neyse arkadaşlar böyle işte. Şöyle yapayım da. Şu uçma ya da yüzme görevi büyük ihtimalle. Çünkü e, hareket etme görevi olsaydı şu an şey olurdu da. Ama koşunca görünmezlik bozuluyordu. Bozulmuyor muydu? Neyse. Burada kavo ailesi var. Dur, aynen. Şuradan şöyle geçsem, siz de bana hiçbir şey yapmasanız olur bence. Aynen. Ne? Gramos'muş. Ben birazdan disconnect olacağım büyük ihtimalle. Çünkü her şey dondu şu an. Kesin disconnect olacağım. İnternet şahane arkadaşlar. Lan nasıl bir yere girdim ben oğlum? Ha? Ne oluyor? Ah, disconnect oldum. Şaşırmadım. Arkadaşlar ben geliyorum birazdan. Evet arkadaşlar geldim. Artık hangi ara oldu bilmiyorum ama az önce bir şekilde ben ölmüşüm. on yaşındaydım zaten. O yüzden arkadaşlar ben on yaşına kadar geleyim, geri geleyim. Evet arkadaşlar ben şimdi birazcık fazla A F K bırakmışım. Yani e, unuttum ben burada A F K olduğumu ve açlıktan ölüyorum. Tam son anda geldim. Şimdi şuraya, şuraya çıkabilirim galiba. Arkadaşlar şu an yirmi dört yaşındayım. Birazcık fazla kalmışım ama neyse.
Açıktan gidiyorduk vallahi ya. Bu arada arkadaşlar e, görünmezlik koşunca gidiyormuş. Ben az önce internetim çok iyi olduğundan dolayı gitmemişim. Aa, mamalar. Vıcık vıcık vıcık. Allah et lazım, kusura hiç kusura bakma Allah. Tam buradan doygunluğumu da aldığıma göre şöyle. Oğlum bunun yatma animasyonu çok garip ya. Hiç yatmıyor neredeyse. Baksana şuna. Hop şöyle yatıyor. Oturuşu daha bir garip. Çok da değil. Şu Angel Warden o aynen Angel'mış. Hadi gel, hadi buraya gel. Hadi gel yiyorsa. Ha, ne oldu lan? Kalırsın öyle. Adama bak ya. Angel Warden almış gelmiş bana dalıyor. Amacı ne lan bunun? Hadi buraya gel. Hadi buraya gel. Ne oldu lan? Bunlar ne lan? Ne oldu lan? Oğlum adam Angel Warden'la bana da vuruyor. Zaten en fazla altmış mı falan vuruyor. Tabii bana daha fazla vuruyor olabilir ama. Şu an hasarım yüzmüş. Ama buradan çıkmam gerekecek çünkü birazdan büyüyeceğim. Mecburen çıkmam lazım buradan. Nerede? Orada. Bu benim canımı görebiliyor büyük ihtimalle. Aynen, bu benim canımı görebiliyormuş ya. Oğlum ölüyorum lan. Ya. Ha, ne oldu lan? Yapışkan tuzağa takıldı arkadaşlar. O sırada da benim hemen uzaklaşmam gerekiyor. Yoksa... Aa, evrimleştim. Büyüdüm pardon. Evet, Shararook'u Shararook yapan maskemiz de geldi. Ama dur lan, ne ara susadım ben ya. Suda bir şey yoktur inşallah, sudan geçeceğim. Bu bayağı yavaş yüzüyormuş şu an. Dur lan şu. Ha. Arkadaşlar bu yüzme galiba. Evet. Arkadaşlar bu yüzmeymiş. Bu kadar yüzerseniz. Yüzme ne alaka bilmiyorum ama. Arkadaşlar yirmi bir şey bir şey yüzerseniz. Burada ne lan acaba? Bunu da bilmiyorum. Artık iki tane ne yaptıysam ben. Şurada zaten kanlayda beş tane. Bunları yaparsanız Shararook alabilirsiniz. Güzel bir yaratık yani. Hasarı üç yüze yaklaşıyor herhalde, bilmiyorum ama. Boyutu da büyük zaten.
Ama ben bu Shararook'u mavi zannediyordum. Şeyden dolayı galiba. Benim şu Raykozok videosunda şeyin, e, üşenmezsem şu e, sol üstte kart koyarım sağ üstte. Oradan izlersiniz Raykozok şeysini. E, ben o, o videoda Yiğit, arkadaşım olan Yiğit Shararook almıştı. O Shararook'u da mavi yapmıştı. Ondan dolayı herhalde. Shararook benim aklımda mavi olarak kaldı. O Shararook'un sesi miydi? E, Shararook böyle siyah arkadaşlar. Bildiğiniz suikastçı yaratığı tarzı bir şey. Oğlum dur, ben su içmemiş miyim ya? Bak şu saldırı animasyonunda da şöyle maskesini çıkartıyor. Oğlum şu suda bir şey var ya içinden. Aa tamam tamam çok küçükmüş bir şeymiş. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz üç yüz elli abone. Korktum Soçi'yi, ne yapıyorsun? Yemek. Oğlum adam birden üzerime atlayınca büyük bir şey geldi zannettim. Korktum. Dur, Gortagus bana gel geliyor olabilir mi? Bilmem vallahi. Şu Gortagus şu an bana tek atamaz da. Kolayca öldürebilir beni. Şuradan gitmem iyi olacak. Arkadaşlar bu arada bir şey soracağım. Bilen varsa ne olur söylesin de. Ee, lan. Arkadaşlar ben bu trade yerine Iris'i niye koyamıyorum? Şu an yüklemedi ama Iris'e bak arkadaşlar şöyle. Böyle tıklıyorum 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 koymuyor. O yüzden bir tane otuz bin güveniniz varsa ne olur söyleyin arkadaşlar ya. Benim o Iris'i trade'leyebilmem lazım. Şu Venatrox iner mi acaba aşağı? İnerse direkt yapışkan tuzak koyacağım. Zaten uçamıyor. Sonra yerim direkt. Arkadaşlar vallahi o birbirlerini öldürmek de istemiyorum ama çok da öldüresim geliyor ya. Dur lan buradaki ne? Büyük bir şey olma ihtimali var ama değilmiş. Flipper'laymış. Oy yemeğe gel.
Çok da yokmuş ama neyse. Shararook'un bu maskesi olmasaydı bu kadar güzel durmazdı bence ya. Oysa şu maske çok daha güzel. Maskeli mi? Yani böyle mi arkadaşlar sizce? Böyle çok sıradan duruyor. Maskeli daha güzel. Ice Milk geldi ve bana saldırıyor. Ne oldu lan? Kalırsın işte be. Oğlum iyi vurdu ama ha. Bana mı geliyor? Bana gelmiyor. Ben görünmezlik basayım da en iyisi. Bu görünmezlik çok güzel bir şey ya. Bir dakika. Şurada şöyle bir tane görev gibi bir şey vardı. Neredeydi o? Allah ısırdım yanlış. beş dakika boyunca görünmezlikte kalın mı? Öyle bir şeydi galiba. Ha. yirmi dakika. Oha. Oğlum ben yirmi dakika boyunca az önce... Dur, şu şey çok yüksek ihtimalle büyük bir şey. Evet, Magnotus. Az önce kullandım, yaptım galiba o özelliği de neyse. kırk dokuz yaşındayız, gayet güzel. Kaç dakika oldu? on dakika. Arkadaşlar böyle e, şey ilk en küçük halimdeki yerleri çok fazla göstermemeye çalışıyorum size çünkü çok sıkıcı oluyor. Videolar yarım saat falan oluyor. Bu sefer de kimse izlemiyor, o yüzden çok fazla uzun yapmamaya çalışıyorum videoları da. Nereye gittim ben? Da yapışkan tuzak niye koyulmadı oğlum ha? Koyulmuş. Ice mi hala yukarıda mı acaba? Oha oğlum ne ara geldi lan? <laughs> Korktum. Ice mi jumpscare'i yedim ya. Bu Ice mi benim canımı görebiliyor mu acaba ya? Şu an görünmez oldum değil mi? Aynen olmuşum. Ice mi can göremiyordu galiba ya. Eğer direkt üzerime gelirse görebiliyor. Evet, görebiliyormuş. O ne ya? Ah yutumluk mu acaba? Oğlum niye herkes bana saldırıyor anlamadım ki ya. Yat şuraya. Ice mi salsana beni kankacığım ya.
Gel hadi buraya gel. Hadi yiyorsa buraya gel. Geliyor. Ya şimdi suya dalsam avantaj Ice miydi yine? Ice mi yarısı aldı. Canım da görebiliyor. Ben nasıl kaçacağım bu adamdan? Hızlıca kaçsam kaçamam da. Adam uçabiliyor zaten. Ha, enerjisi bitti. Doğru. Büyük olduğu için bunun enerjisi daha hızlı biter benden. O şekilde kaçabilirim. Herhalde yani. Canımı görebilseydi sıkıntı yoktu da canımı görebildiği için şu an kaçmam gerekiyor. Aa, Venator. Hala oha, hala geliyor. Ama Gortakus'u sal... Aa, ne oldu ben? Adam bana gelirken Gortakus saldırıyor. Aa, uçamıyor da. Şu kim oğlum, ben onu merak ettim de aşırı küçük bir şey. Hadi bay bay Icemear. Icemear'den de bu şekilde kurtulduk. Gortakus sayesinde kurtulduk. Vallahi helal olsun Gortakus'a. Hasarım iki yüz olmuş, güzel. Dur, Gortakus geliyor. Empyterium muydu lan o? Aynen Empyterium'muş. Şurada Venator. Yok lan, bu Venatrox değil o. Sanctuary'ymiş. Saygılar, o Empyterium muydu ya acaba? Bu Empyterium mu? Oğlum Shararook'un sesi aynı. İkisi benziyor bayağı. Oğlum bir susun yeter, başımı ağrıtacağınız ya. Allah'ım ya. Adamlar ses olarak ne varsa basıyor. Ay büyüdüm. Yay. Of, bayağı büyüdüm yalnız ha. Tamam şimdi ne kadar olmuş? on beş dakika olmuş. Birazcık daha kalırız ya bence. Her yerinde maske oldu ha. Şimdi hasarım ne kadar? iki yüz şu yani hasarım güzel de canım biraz az ya. Birini öldürme, öldüresim geliyor da.
Empitarium'a dalsam alma ihtimalim yok. Empitarium çok yüksek ihtimalle benden daha çok hasar vuruyordur. Aa, çok fazla hasar vuruyor. O yapışkan tuzağa koymasaydım şu an benim içimden geçerdi normalde. Oğlum kanamam var ya. Vallahi yemin ediyorum aşırı ucuz yırttık da ben niye Empitarium'a daldım ya. Hem dalsam alma ihtimalim yok diyorum hem de bir saniye sonra adama dalıyorum ya. Ama hasar bayağı fazlaymış. Hasar boş ver, bayağı uzaktan vuruyor ya. Adamdan iki bayağı uzaklaştım, adam hala bana vurmaya devam ediyor. Ucuz yırttık vallahi. Allah başıma bir iş gelmeden ben şu videoyu bitireyim de hemen. O zaman evet dur lan, görünmezliği kapatmışım. O zaman evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bay bay.